iki, dört daha ne? Dur. Tamam. Ee, altı. Dur. yirmi bir e, yirmi bir otuz altıya tının altına ne yazacaktık?
otuz altı mı?
Ay dur. otuz altı ay otuz altı değil de yirmi birin e, ve
kırk altı mı?
kırk altının aşağısına ne yazacağız?
Dur bakayım doğru mu? Ben de
E, altı
otuz altı ile on ikide kaldım. otuz altı ile on ikide kaldım ben de.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altmış sekiz oluyor.
Bir, dört. Ben de otuz altı ile on bir, on ikide kaldım. dört. otuz altı ile on iki neydi?
Ne, ne neydi?
otuz altı ile on iki.
otuz. Aa dur. otuz nerede? otuz altı ile on iki. Ay dur, ne yazıyor ya burada?
otuz altı on iki.
kırk ee, kırk beş mi dur?
altıya iki ekle.
sekiz, ay dur.
kırk sekiz.
sekiz. Hı hı.
Yanına geçtik.
Tamam.
Doğru mu diye baktık. ikiye dört.
yirmi bir kırk altıya altmış sekiz yazacağız.
Orası mı?
Yanına geçiyoruz. doksan beş yazacağız.
yirmi bir ile kırk altıya ne yazacağız?
Ay dur, yirmi bir ile kırk altıya altmış sekiz yazacağız.
He. Yanına da doksan iki, iki,
doksan beş.
doksan beş. Altına geçtik.
E, yedi yedi beş yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş
ikiye beş ekle. yedi. üçe iki ekle. Tamam. altıya iki ekle yedi, sekiz.
sekiz
üçe altı ekle dört, beş, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz. Dokuz.
Ne?
Dokuz.
dokuz. yediye iki ekle dokuz. ikiye beş ekle.
Evet.
iki.
Dur. İki. Yo, on, onunla başlamayacağız. Yediye iki ekleyle başlayacağız.
yediye iki ekle
İki ekle dokuz.
dokuz.
Beş. Ay dur. Beşe iki ekle yedi.
Hayır, ikiye beş ekleyeceğiz.
Yedi.
ikiye beş ekleyeceğiz.
İkiye beş ekledim ben zaten.
beş ek.
İkiye beş ekle. İkiye beş ekle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru yani değil mi? Yet, yanına yetmiş bir.